Vidaları da böyle takıyoruz. Bravo bakın. Önce içine monte ediyoruz. Bak köpeğin sesini de duyuyoruz. Bakın yazdıkçı. Burada. Kalk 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 kalk. Kalk kalk bu. Bizim, bizim kedilere bu bulaşıyorlar köpekler. Şimdi kendi aralarında kavga ediyor. Ya. Bravo bak. Dediğimiz gibi ahşap kısmı
Aşağıya bakacak.
ahşap kısmı yukarıya bakacak.
He.
Bu beyaz kısmı aşağı bakacak.
He, motifli kısmı aşağıya bakacak.
Motifli kısmı. Aynen. Bak bunun gibi. Okey. Olay bu. Böylece öğrenmiş oldunuz. Bak. Kalk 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 kalk. Köpek kalk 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 kalk.